Dikemesen onu yanarım. Prep fire. Kamerayı ayarlayacağım bir saniye.
İdman öncesi neredeydin oğlum?
Ha?
İdman öncesi neredeydin? Dedim gideceğiz. Bir konuşsun oyuncularla. Namazın konusu. Olmaz olmaz. Bu şey var ya.
Başkan nerede? Öyle.
Hocayla konuştu.
Hocayla konuştu değil mi başkan?
Aa, şey.
Oradan da idmanı takip. Çok güzel fotoğraf. Abi niye netlemiyor ya?
Ha? Ne çekiyorsun sen?
YouTube'a çekiyorum da netlemiyor. Bir sorun var. Net değil değil mi? Ben mi yanlış görüyorum? Aynen abi.
Net net.
Duyuyor abi.
Niye konuşuyoruz o zaman?
<laughs> Ellerim titremese daha iyi olacak tabii de. Trabzonspor hafta sonu deplasmanda oynayacağı Fenerbahçe maçı hazırlıklarını Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde yaptığı antrenmanla sürdürüyor.
Hadi gel.
Evet, tripod almıştım. Teşekkür ediyorum. Antrenmana Covid-19 tedavileri devam eden Abdülkadir Parmak ve Ekuban katılmadı. Milli takımda bulunan Salih Kavraz'ı da yine antrenmanda yer almıyor. Antrenman öncesi Başkan Ahmet Ağaoğlu teknik direktör Eddie Newton'la bir toplantı yaptı. Şu anda antrenmanı da yine yakından takip ediyor.
Nwakaeme antrenmanda hiçbir sorun yok kardeşim. Şu anda çalışmasını sürdürüyor. Hatta bak tam şurada bak gördün mü? Görememişsindir herhalde. Antrenman sırasında Eddie Newton da nwakaeme ile bir toplantı yaptı. Of ne goldü be. Antrenmanın ilk bölümünde kondisyon çalışması yapıldı. Şu anda hoca yanlış görmediysem yelekleri dağıtacak. Belki bir taktik çift kale maç izleyebiliriz. Biraz zevkli bir antrenman. Valla Fenerbahçe maçları her zaman çok önemli olmuştur. Ama direkt Fenerbahçe maçı kaderini belirler mi demek biraz şüpheli. Çünkü başkan hocanın yanında ve sürekli olarak ona sahip çıkıyor.